Kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Günün ikinci videosu ve F C Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte güzel bir içerik oluşturduk ve bu içerikte bildiğiniz üzere hem paket açılımı hem de e, şu kırk binlik uzatma fişleri iki vardı ya, onları hep birlikte bakacağız. Günün ilk videosunu merak edenler için arkadaşlar açıklama kısmına linkini muhtemelen bırakırım. Gidip kanaldan da izleyebilirsiniz. Bildiğiniz üzere hafta sonları cumartesi günleri bir tane D L S videosu atıyoruz. E, ardından da gene F C Mobile videosu atıyoruz. Şimdi kısa bir duyuru yapacağım. Arkadaşlar buradaki ligime de katılmak isteyenler, yani diğer lige katılamayanlar buradaki lige gelsin. Ayaz Game T R Y T arkadaşlar, bilginiz olsun. Sonra Ayaz abi ben neredeyim falan şeklinde, ben niye yokum gibi e, kavgayı etmeyelim arkadaşlar sizlerle. Güzel şekilde anlaşıyoruz zaten. Bilginiz olsun. Ayaz Game T R Y T nokta. Tekrardan ifade edeyim, gelmek isteyenler e, gelsin. Beklerim arkadaşlar sizleri de. Ayaz Game T R Y T nokta arkadaşlar. Bu lige de hepinizi beklerim. Onun dışında da arkadaşlar yüz üçgen bir kadrom var. Ama tabii ki de şu an kadro yükseltmek için bir yere gitmeyeceğim. Şimdi cevher kasma ile ilgili e, teklif ödüllerimiz var. Bu çarpı iki, işte şu ödüller kısmındaki bazı oyunları oynayıp sizden onları satın almanızı, e, indirip oynamanızı istiyor. Ben buradan dört bin dokuz yüz kastım ama daha fazlasını vermiş olması gerekiyordu. Neden az verdi bilmiyorum. E, Monopoly oyununa yönlendirmiştim. Neyse, çok fazla vaktinizi de almayacağım arkadaşlar. Paketlere gideceğim. Bugün paket açısım da var açıkçası. O yüzden ufak ufak ilerleyeceğiz. Bakalım bugün şanslı mıyız, şanssız mıyız? Hep birlikte bakacağız. Buranın günlük görevlerini benim biraz oynamam lazım. Çünkü biraz geri kalıyorum. Buraya da baktığımız zaman ya nereden ilerlesek bilmiyorum ki. Burada çok fazla doksan birim var zaten de. Ee, fark eder mi ya? doksan dokuza yüz üç veriyor. Ya benim burada bu hesapta biraz daha oyuncuya ihtiyacım var ya. Sanki bir tık buradan ilerlesek de. Ya buradan ilerleyince de e, Buongiorno ile başladık mesela. Mesela Buongiorno ile başladık. Bu bizim e, yol B, evet. Yol B'den biraz ilerleyelim. İyi oyuncular vermedi şu ana kadar. Bu arada bunları tamamladıktan sonra evet tamam doğru. Yani bunu da garantileyelim. Neden sonrasında böyle oluyor falan. Kavgaya düşmeyelim. Buradan oyuncu verecek gene. Güzel paketleri açacağız. doksan dokuza yüz ikiden bari yüz iki falan var da puana takaslayacağız abicim. Yani biraz da bizi düşün lütfen. Ve galiba bitti. Hadi buradan bir yüz iki. Hadi be. yüze de kabulüm. Vallahi verdi galiba. Norveç, Berge. Berge değil mi? Yok, Arsenal, Norveç, e, Odegaard mı? Odegaard yüz bir gelmiydi. Bilmiyordum. Çok daha fazladır diye düşündüm. Şuraya yirmi. Ondan sonrası da yani bayağı ilerledik aslında burada. Gayet de güzel oldu. Acaba ikisini birden tamamlayabiliyor muyuz bilmiyorum. E, kafamda deli dolu sorular.
Şimdi ooo, şarjımız azalmış. Hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Paketlere gideceğiz. Mağaza kısmına gideceğim arkadaşlar. Mağaza kısmında günlük e, açmam gereken bir nokta var. Bir tanesi sınırsız C ile başlayalım. C'de Buffon, Bale, Petit, Drogba, Zanetti, Gerrard gibi oyuncular var. İster misiniz buradan bir yüz yedi desin ki ya ben şu Ayaz Game T R bir yüz yedi fişekleyeyim. Olur mu? Olur. Bonus takas edilemeyen <laughs> Abi bir şey diyeyim mi? Hevesimizi kursağımızda bırakma konusunda E A'den daha iyisi yoktur. Yani yüzde yüz yoktur. Buongiorno ile başladım. Ama bence bu sefer güzellik yapar dedik. Güzellik yaptı. Fransa. Yok, M D O'ysa git abi, yok. M D O'ysa kötü veri, N'Golo Kante'yi verdi. Yok abi. Fukaram Kante. Abi öyle, öyle bir şekilde vermiş ki adamı. Gerçekten evlere şenlik. yüz bir yüzde elli veriyor. yüz iki var. yüz beş vermiş. yüz altı bile. Bir şey söyleyeyim mi? Kabulüm ha. yüz altı oyuncu gözükmüyor ama yüz altı ihtimal. Ha, Drogba Petit var. Vallahi birini verse kabulüm. Hadi bakalım. Demet Akalın. Şimdi günlük deste C. Hadi. Buradan bize iyi, iyi bir oyuncu verir mi? Bonus takas edilemeyen oyuncu. Hadi bakalım. Fil dişi görelim. İngiltere'yi gördük. S N T. Yok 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 yok. Ee, yüz iki genlik oyuncu verdi. Archer verdi. Gene kötü oyuncu verme konusunda E A'den üstünü yok arkadaşlar. Şimdi Archer mı De Ketelaere mi? Biraz bunlara da ihtiyacım var arkadaşlar. Kıyaslama noktasında. Ee, yani sanki bir tık daha iyi gibi ya. Bilemedim ama evet. Archer olsun abi şimdilik. Archer'ın becerilerine falan bakmadan biraz bizi idare etsin bakalım. Archer. Şimdi buraya okeylendik değil mi? Okeylenmişiz. Tamam. Ha, uzatmalarda artık şey olmadığı için biz burayı biraz deneyeceğiz tabii ki de. kırk bini çok merak ediyorum. Burası bizim ücretsizimiz. doksan dokuz da vermezsin herhalde buradan. Evet, Kvaratskhelia dün ilk golünü dağıttı Paris Saint-Germain formasıyla. Günlük seçimimiz var. Burayı nedense deneyesim var arkadaşlar. doksan beş Pellegrino ile bence muazzam başladık bu arada. doksan beş iyi başladık. Kyle Walker her zaman en iyisini almaya çalışayım. Bir kez de böyle deneyelim. Bazen tam tersini denediğimde oluyor. Takdir edersiniz ki. Van Basten'i almaya gayret gösterdik, aldık. Devam edeceğim. Şuranın sesi tamamen kısık değil mi? Hadi artık. Gennaro Gattuso. Gel bakalım. Bir su içeyim. Bir yudum.
Ve buradayız. Hadi bakalım. Uzatmalar. Evet, Hakan Çalhanoğlu'yla devam ettik. Şimdi otuz bir bin kalmış değil mi? Tamam, sıkıntı yok. Geleceğim buraya. Abi burayı dört kere açacağız. Burayı dört kere açacağız ve doksana yüz yedi dört arasından bir tanesini seç diyor. İyi başlamadık. İyi başlamadık. Gerçekten kötü başladık. Devam edeceğiz. Devam edeceğiz. Şansımız yaver gitmeli. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bir yüzgen görür müyüz? Bir sıkıntısı var E A'in bizde ama ben henüz çözemedim. Hadi ya. Buradan ya. Sürpriz yap. Sürpriz yap. Sürpriz yapmıyor ki. Yani yapacağı sürprizin ta derler ya öyle. Şimdi kırk bine gitmeden önce şurayı tüm, tümünü topla dedik. Tuh, o nasıl bir şeydi? doksan yedi gen oyuncuyu gördünüz. Arkasına da işte Pellegrino, iki tane Puado, yani Zortingen abi ve geldik Zurna'nın Zort dediği yere, e, etkinlikler kısmındaki günlük seçimler kısmına. E, burası bizim için önemli çünkü kırk bin, yani burada ilk kez kırk bini deneyeceğim. Abicim gelebilecek oyuncular Mateo, Maldini, Ronaldinho, Thuram, Garrincha, Zambrotta, Rivaldo, Beckham, Schweinsteiger, Raul. Tabii ki de isterdik buraya Gareth Bale de gelsin ama henüz yok. kırk bin için, yani kırk binlik uzatma fişi için buradan bir tane Prime gelir mi? Hadi bakalım. Lütfen. Abi bir şey söyleyeyim mi? Vallahi var ya. E A sana hiçbir şey demiyorum. Doku, Ramsey, Marquinhos, ee, Aridane ve bilmiyorum ya. Ya kullanabileceğim oyuncum, ona da bakacağım şimdi. Ee, burayı boş ver abi sen. Net sol kanat alacağız da. Ya galiba bir tanesi şey olduğu için Doku'yu değil de diğerini alacağım gibi ya. Doku'yu değil de diğerini alacağım gibi. yüz üç verdi. Ya beklemiyordum ya. Kötü verdi arkadaşlar. Net kötü verdi. Ya bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Ee, aslında Marquinhos da olabilirdi ama Ramsey almamız gereken oyuncu oldu. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Ya yüz iki yüz yediden sadece yüz üçü veriyor olman da yani çok büyük ayıp yaptın E A. Daha da sana bir şey demiyorum.
Çok daha iyisini verebilirdi. Yani net bir şekilde şunu ifade edeyim. Harbiden çok daha iyisini verebilirdi ama bize gördüğü Reva, Ramsey. Ya bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda ama oyun cimrilik konusunda oyunun üzerine yok zaten. Hani bunu bilen biliyor zaten. Konuşmaya da gerek yok. Ama yapacak çok fazla da bir şey yok gibi. Maalesef oyunun böyle iğrenç iğrenç durumları söz konusu olabilir. Ya kadro genel olarak da aslında kötü değiliz fark ettiyseniz ama bilemedim ya arkadaşlar, cidden bilemedim. Her zaman derim ya, daha iyisini varken niye kötüsünü verir? Anlamış değilim bu oyunu. Evet, Steve Archer da burada olduğu için artık e, kullanma noktasında şu an problem yaşayacağım. Bir takas yapacağım. Takas önemli benim için ama artık dediğim gibi beklentilerim hiç karşılayamadı. Çok daha iyisini gelir, iyisi gelir diye düşündük ama E A'in bize bir garezi var. Biz de Simons'u takasa mecbur vereceğiz ki puan lazım bize. İyi oyuncu alabilmemiz için. Buradan gene gittik abi. Buradan bir M D O'dan bir tane daha oyuncu verdik. N'Golo Kante. Ya şu an için iki yüz kırk. iki yüz yetmiş yapmışız. Ee, iki yüz yetmişten maksimum buradan alacağımız Bukayo Saka. Şu an için. Buradan Bukayo Saka yüz dört gen. Buradan da gene Di Marco'yu görüyorsunuz. Yani aslında yok. Ve Totti ikonları kısmı. İşte. Ya Buffon yedi yüz elli, Bale bin yedi yüz elli toplayıp ikisini çekmem yok mu? Ya da Drogba artı Buffon inanılmaz iyi gider. Bakalım diğer hesabı artık Allah kerim. Daha iyisini çıkarabileceğimi düşünüyordum ama kısmet buymuş. Yapacak bir şey yok. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın.